İmplant tedavileri günümüzün diş tedavileri içerisinde çok önemli bir yer tutuyor. Herhangi bir şekilde diş kaybı yaşandığında çoğu zaman diş hekiminiz köprü yapmak ya da ne bileyim takma diş diye tabir ettiğimiz protezler yapmak yerine dişinize, ağzınıza implant uygulaması yapmayı size öneriyor. Bu çağdaş tedavi gerçekten bugün en doğru tedavilerden bir tanesi. Ancak implantın çene kemiğiniz tarafından kabul edilmemesi, implantın düşmesi gibi yaşanan sıkıntılar ortadan kaldırılabilir mi? İşte burada bir diş hekimi olmamama rağmen tedavi etmekte olduğum, diş hekimleriyle birlikte tedavi etmekte olduğum pek çok hastaya ve kendim bir hasta olarak yaşadığım tecrübelere dayalı olarak sizinle paylaşmak istediğim unsurlar var. Bir implantın vücut tarafından kabul edilmemesi ve tam olarak tutmamasının temel sebeplerinden bir tanesi iyileşme reaksiyonlarındaki eksikliktir. Yani enflamasyon dediğimiz sürecin sağlıklı işlememesidir. Bunu çoğunlukla diyabetin varlığı, ileri yaşlarda ortaya çıkan osteoporoz yani kemik erimesi ya da uzun süre diş kaybıyla yaşamış olmaya bağlı çene kemiğinin oraya yerleştirilecek olan implantı kavrama ve sıkabilme kabiliyetinin yetersizleşmesi şeklinde ifade edebiliriz. Bunların tamamı oradaki iyileşme reaksiyonlarının yetersizliğinin değişik gerekçeleridir. Hepimiz bunları yaşıyor olabiliriz. Çenemize, ağzımıza implant yerleştirilmesi için illaki diyabet olmamamız, illaki osteoporozumuzun olmaması ya da kullanmakta olduğumuz bazı kronik ilaçları kesmek zorunda olmamız gibi bir durum söz konusu değil. O zaman ne yapacağız? Bizim kliniğimizde de yoğun olarak uygulamakta olduğumuz enflamasyon süreçlerini kontrol altına alan, iyileşme süreçlerini hızlandıran ve aynı zamanda tedavi edilen bölgenin kanlanmasını ve oksijenlenmesini arttıran tedavilerle bu komplikasyonlar minimize edilebilir. Bunların temelinde antioksidan tedaviler ve ozon tedavisi yer almakta. Kliniğimizde çeneye yapılacak olan herhangi bir cerrahi ya da implant uygulaması öncesinde yaklaşık bir hafta kadar önce başlayan ve iki seans olarak uygulanan ozon tedavisinden sonra işlem esnasında lokal ozon uygulanması ve işlem tamamlandıktan sonra da takip eden bir hafta içerisinde en az iki kez daha sistemik ozon tedavisi uygulanmasıyla ve bu dönemde hastaya damardan C vitamini takviyesi iki kez damardan C vitamini takviyesi yapılmasıyla komplikasyon oranları ciddi şekilde azalıyor. Kemik dokunun implantı sıkı tutabilmesi ve arkasından yapılacak olan protez uygulamalarının hem daha erken hem daha sağlıklı olabilmesi ve aynı zamanda ağrı, enfeksiyon, şişlik gibi komplikasyonların da çok daha verimli şekilde yönetilmesini sağlamak mümkün. Kliniğimiz bu anlamda çevremizdeki pek çok diş hekimi meslektaşımızla işbirliği yapmakta. Eğer ki bu tedavilerin nasıl uygulandığı ile ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız kliniğimize temasa geçebilirsiniz. İyi günler.